1,5 yıl önce evlenen ünlü oyuncu Metin Yıldız ile ünlü oyuncu Ceylan Yılmaz boşanıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Snob Magazin'in haberine göre Çok Güzel Hareketler Bunlar ile tanınan ünlü oyuncu Metin Yıldız 1,5 yıl önce ünlü oyuncu Ceylan Yılmaz ile evlenmişti. Çok Güzel Hareketler Bunlar, Alemin Kralı, Selena ve Mucize gibi sevilen projelerle tanınan ünlü oyuncu çift Metin Yıldız ve meslektaşı Ceylan Yılmaz Beyoğlu Evlendirme Dairesi'nde dünya evine girmişti. 1,5 yıldır evli olan ikilinin boşanacağı iddia edildi. İkilinin ayrılmasının sebebi ise Ceylan Yılmaz'ı kıskançlık yaptığı için olduğu iddia edildi. Ünlü çiftin ailesi ve yakın arkadaşları araya girmesine rağmen ikiliyi bir türlü barıştıramadıkları da söyleniyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.